30. sorumuz, bir usta bir tahta parçasını 10 dakikada 6 parçaya ayırıyor. Dikkat edin. Usta aynı tahta parçasını 8 parçaya kaç dakikada ayırır? Şimdi bakın arkadaşlar, okuduğumuzda klasik bir oran orantı sorusu gibi duruyor ama bir dikkat sorusu. Tahta parçası düşünün. 6 parçaya ayıracaksanız 1, 2, 3, 4, 5 defa kesmeniz gerekir. Kesilmeli. Biz bu 10 dakikalık süreyi keserken harcamıyor muyuz? O zaman her bir kesme işi kaç dakika sürer arkadaşlar? 2 dakika. Sen eğer 8 parça ayırmak istiyorsan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa kesmek zorundasın. 7 defa kesilmeli. Bunların her birine 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 diye düşünürseniz cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.